Getirmişler. Buyurduğunuz gibi yani hayatın her bir karesinde.
Birçok bölgede de var. Mesela özellikle yazın köyler daha kalabalık olur. Ben Gümüşhane Şiranlıyım. Cuma günleri erkekler camiye gider. Kadınlar da her cuma toplanırlar. Birisinin evinde Kur'an okunur, dua edilir. Varsa sohbet edebilecek birisi orada sohbet ederler. Bakıyorsun 70 yaşında anam var. Başörtüsünün üzerine bir başörtü daha atıyor. Beyaz bir şey. Kur'an'ın koltuğunun altına alıp gidiyor. Bu onun hem dinle hem Kur'an'la irtibatını sağlıyor.
Evet.
Elbette bu yersiz olmaz.
Gerçekten.
Yani insanların Kur'an'la olan münasebeti bu manada işte okumayla başlıyor. Bu tür faaliyetler tamamı az önce bahsettiğimiz imkanlar ölçüsünde Kur'an lafzının da ne kadar önemli olduğunu gösteren örnekler. Mesela burada şunu ama ifade etmek gerekiyor kıymetli hocam.
Buyurun hocam.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor yani besmelesiz başlayan her işin sonu eksiktir, başarıyla neticelenmez anlamında tavsiyeleri, uyarıları var.
Eksik.
Şimdi meclislerde, bir iş yeri açılışında, bir program açılışında, ne bileyim bir işe başlarken Kur'an-ı Kerim tilavet ediliyor. Bu aslında o işin besmelesi mesabesindedir.
Evet.
Yani burada elbette ilahi mesajı ikinci plana atmadan, Kur'an'ın anlam dünyasına zihinleri yönlendirecek şekilde okumak.
Tabii ki.
Burada kastımız elbette güzel sesli hafızların musiki nameleriyle okuması değil. Bu ikinci planda.
Değil.
O da olabilir. Dinleyen ben de mesela güzel sesle okunan Kur'an dinlerken farklı bir zevk alabiliyorum. Ama bu ikinci planda olması gerekir yani.
Anlamaya ve yaşamaya giden yolda ilk basamağın önemi.
Evet, evet. Bu manada Kur'an bütün yönüyle hayatımızın içerisinde olduğundan dolayı kıymetli hocam, hem hocamın işaret ettiği o teknik anlamda sorumluluk cihetiyle hem de yapılması gereken her
Eyvallah.
Namaz kılanlar ve infak edenler. Yercûne ticareten len tebur diye ayet-i kerime bitiyor. Kesintisiz bir kazanç umabilirler. Yani Allahu Teala Kur'an'ı tilavet etmeyi namaz gibi, infak gibi her gün yapılması gereken amellerle beraber zikrediyor.
Çok güzel.
Yani demek ki Kur'an bizim hayatımızın her yerinde ve her gününde.
Orayı bir daha vurgulu. Her gününde.
Evet.
Çok güzel Kadir Hocam.
Kur'an okuyanlar, namaz kılanlar, infak edenler kesintisiz bir ecir umabilirler, mükafat umabilirler ayet-i kerime.
Eyvallah. Güzel.
Nasıl ki Allah'ın kelamı, kelamların en şereflisi, en değerlisi, insanların en şereflisi, en hayırlısı da Kur'an ile meşgul olanlar. Hep rahlesinde oturmuş. Diyor ki işte beni diyor burada 40 yıl oturtan bu hadisi şeriftir.
Ya.
Hayrukum men teallemel Kur'ane ve alleme hadisidir beni burada 40 yıl oturtan.
Mualleme.
Aslında Kur'an ile meşgul olmak bir mihenk taşıdır, ölçüdür. Neyin ölçüsüdür? Allahu Teala'ya ne kadar yakınız, onun ölçüsüdür. Herkes bunu kendi nefsinde bakacak. Bu manada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, siz Kur'an ile Allah'a yaklaştığınız gibi hiçbir şeyle ona yaklaşamazsınız buyuruyor. Çok önemli.
Evet.
Yani sizi Allah'a en çok yaklaştıran amel Kur'an okumanızdır. Bir Maune hadisesi var hocam.
Evet, malum.
Malumunuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den gelip bir heyet istiyorlar.
Aynen.
Bize İslam'ı, Kur'an'ı öğretsin diye. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Suffa talebelerinden 70 kadar hafızı, kurrayı o kabileye gönderiyor. Bir Maune denilen yerde o sahabeye pusu kuruluyor. Onlar şehit ediliyor orada. Çok acı bir hadise. Bunun üzerine ilginç olan şu, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir ay sabah namazından sonra beddua ediyor o katiller için. Sebeplerinden birisi de o Kur'an hafızlarının, Kur'an talebelerinin öldürülmesi, katledilmesi. Yani rahmet peygamberi Taif'te taşlandığı halde beddua etmeyen, oradaki insanların hidayeti için dua eden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem burada bir ay sabah namazından sonra beddua ediyor. Konuyla alakalı çok hadisi şerifler var.
Evet.
İki tanesini daha kısaca arz edeyim hocam.
Tamam. Kadir Hocam onları da alalım.
Yine Efendimiz buyuruyor ki, ey Ebu Zer, Allah'ın kitabından bir ayet öğrenmen için sabahleyin evinden çıkman senin için 100 rekat nafile namaz kılmandan daha hayırlıdır. Şimdi öğrencilerimize de zaman zaman hatırlatıyoruz. Ya zaten okula geliyorsunuz.
Evet.
Burada İslami ilimleri tahsil ediyorsunuz. Kur'an-ı Kerim okuyorsunuz. Allah için niyet edin. Deyin ki ya Rabbi senin rızan için, senin kelamını anlamak. Okula gidiyorum, evden çıkıyorum. Bak bu niyetle kişi bir adım atarsa 100 rekat nafile namaz kılmaktan daha hayırlı bir iş yapmış oluyor.
Evet.
Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kim Kur'an-ı Kerim'den bir harf okursa onun için bir iyilik sevabı vardır. Her bir iyiliğin karşılığı da 10 sevaptır. Men câe bil haseneti felehu aşru emsaliha.
Felehu aşru emsaliha.
En az 10 sevap. Efendimiz devam ediyor. Ben elif, lam, mim bir harftir demiyorum. Elif bir harftir, lam bir harftir, mim bir harftir. Yani bir mümin Kur'an-ı Kerim kıraatine başladığında elif, lam, mim dese Allahu Teala ona en az 30 sevap hasene ikram ediyor.
Şimdi burada müsaadenizle parantez içinde bir hususu da hatırlatmak isterim.
Buyur hocam.
Hani şöyle söylemler oluyor ya, önemli olan manasını bilmektir. Madem manasını bilmiyorsun, anlamıyorsun, okumaya ne gerek var? İşte onun sevabı yok diye söylentiler var. Halbuki bu hadis-i şerife göre manasını bilsek de bilmesek de Allah'ın kelamını okuduğumuz zaman sevap kazanırız.
Evet.
Yani çünkü hadis-i şerif açık. Tabii ki hedef Kur'an-ı Kerim'i okumaktır, anlamaktır, yaşamaktır. Ama programın başında da hatırlattınız, bazı istatistiklere değineceksiniz galiba.
Evet, bir sonraki sorumu
Evet, oradan da görüleceği üzere toplumumuzun kaçta kaçı Kur'an'ın bütün...
var. Onun için de yani mananın altını Recep Ertugay hocamızı bir analım. Bu söz ona aitti kıymetli hocamıza.
Allah selamet versin.
Evet, Recep Ertugay hocamız Erzurum vilayetteki hocalarımızdan. Yani o öyle derdi hep. Yani mananın altını çizerken okumanın, lafzın, kıraatin üzerini üstünü çizmemek gerekir diye.
Lafızın üzerine çizmiyor. Evet.
Hakikaten öyle. Onun için de demin Vehbi Hocam'ın değindiği yani sosyal hayatta, ibadet hayatımızda, hayatımızın her bir karesinde Kur'an'ın tilavet boyutu yani inkar edilemez bir gerçektir. O bize bir hayatımıza bir renk katıyor. Kuru kuruya okumak lafzı çok acımasız bir sözdür şüphesiz. Onun için bunu okuyan insanların gönül dünyasında bir karşılığı vardır. Bugün mesela bir bülbülün ötüşünde, bir yaprağın esintisinde, bir ormanın uğultusunda, efendim bir nehrin akışında. Ben bazen Rize'mizin çok güzelliklerinden biri de deniz kenarına inip taşların üzerinden dalgaları böyle sesini dinlerim. O dalganın sesinden bile ben gönül dünyamda bir şeyler hissediyorsam, çok güzel Kur'an okuyan bir karinin kıraatinde de insanlar şüphesiz bir takım güzel duyguları hissediyorlar. Şimdi Kadir Hocam, yani o zaman yani Kur'an'ın tilavetinin insanların günlük hayatında olması inkar edilemez bir gerçek.
Evet.
Yani bir hukukçu, bir işçi, bir memur, efendim bir esnaf, işte diyelim ki sabah evinden çıkarken iki sayfa Kur'an okuyarak güne başlaması, efendim ofisine gittiği zaman açıp Kur'an'ını okuyup hayatına başlaması, bunlar hayatımıza renk katan, Kur'an'la organik bağımızı ifade eden şeyler diye düşünüyorum.
Tam da bu noktada bir hadis-i şerif arz edeyim hocam.
Buyur diye düşünüyorum.
Tam da bu noktada bir Allah'ın en çok sevdiği amel hangisidir? Hani dediniz ya işte her gün esnaf dükkanında, iş yerinde Kur'an ile meşgul oluyor.
Evet.
Efendimiz buyuruyor ki konup göçendir.
Konup göçen cevabı aslında daha sonra gelecek cevaba dikkatleri toplamak içindir. Yani bu bir Resulallah konup geçen nedir?
Konup geçen.
Efendimiz buyuruyor, konup geçen Kur'an'ı baştan sona hatmeden, bitiren, daha sonra tekrar başlayandır. Yani devamlı Kur'an kıraatini devam ettirendir. Hatta bizim hatim geleneğimizde şöyle bir uygulama var.
Evet, benim de aklıma o geldi.
Evet, biz hatim biter, İhlas, Felek, Nas sureleri okunur.
Buyur hocam.
Sonra tekrar Fatiha ve Elif, Lam, Mim okunur, bırakılır. Yani bitirdik, başladık, Besmele dedik, tekrar yoldayız. Yani yola koyduk, yine Kur'an hatmine devam edeceğiz. Ya o arz ettiğiniz meseleyle alakalı bu hususu da ben hatırlatmak istedim.
Eyvallah. Eyvallah Kadir Hocam. Teşekkür ediyorum. Vehbi Hocam, size dönmek istiyorum. Şimdi <clears throat> Kur'an tilaveti, kıraati dedik. Türkiye'de 2014 yılında Diyanet İşleri Başkanlığı bir araştırma yaptırmıştı. TÜİK'e hatırlıyorum. O TÜİK araştırmasında Türkiye'de dini hayat diye bir takım sorular sorulmuştu. Daha sonra da 2017 yılında bir özel yine araştırma şirketi de bir araştırma yapmıştı. Ben onlara baktım şöyle size sorayım diye. Pek çok yani dini hayatla, mesela birincisinin başlığı dini hayat, ikincisi din ve dini değerler diye geçiyor. Pek çok soru var dinle alakalı ama bizi ilgilendiren kısmında bir farklılık, ilginçlik var. Onu sorup sizden bir değerlendirme almak istiyorum. Mesela 2014 yılındaki araştırmada deniliyor ki mesela istatistik olarak %99.2'si bu ülkenin Müslüman elhamdülillah. Bunun %50'si vakit namazına gidiyor. %40 civarı işte Kur'an okumayı biliyor. Kur'an'ı biliyor ve okuyor. 2017'ye geldiğimiz zaman yani 4-3 yılda ilginç bir düşüş var. Mesela bu araştırma da 18 yaşla 65 arasındaki Diyanet.
He,
Evet efendim, %32'si de Kur'an'ı Arapça biliyor ve okuyor. Yani bakın %32 oran çok hakikaten ilginç ve düşük. Demin ifade ettiniz Kur'an kursları, İmam Hatipler, ilahiyatlar falan.
evet.
Peki bunu neye bağlayacağız? Bir değerlendirme veya bunun sebepleri efendim.
Şimdi hocam,
Buyurun.
öncelikle daha önce az önce sizin de temas ettiğiniz hani kuru kuruya okumak, anlamın altını çizerken lafzın üstünü çizmek gerekir mi gerekmez mi?
Tabiri. Evet.
Yani bu sonuçlara baktığımızda da şöyle bir şey akla gelebiliyor. Yapılan araştırmada söylediğiniz başlıklar Müslümanın sorumluluk alanında yapması gereken değerler.
Evet.
Kur'an okumak, namaz kılmak ve değerler. Baktığımız zaman 2014'te de 2017'de de oran zaten düşük. Bu ayrıca üzülülmesi gereken bir şey de. 2017'de hepsinin aynı şekilde düşüyor olması şöyle bir sonuca götürebilir bizi. Demek ki birbirinin alternatifi değil.
Evet.
Yani 2014'te Kur'an okuyan